Ee, telefonum bende kalmış.
Teşekkür ederim.
Ben üstümü değiştirip hemen iniyorum aşağı.
Ben de beş dakika sonra hazırım.
Tamam.
Çok mutluyum Bihter, çok. Bihter?
Hoş geldiniz.
Nefret ediyorum.
İnan bana. Ne olur. Sakın beni bırakma. Yalvarıyorum sana.
Yalan söyledin.
Özür dilerim. Bir daha olmayacak aşkım. Çok özür dilerim. Sen benim için çok özelsin. Ben senin yanında kendimi güvende hissediyorum.
Ben hiç inanmamıştım. Behlül büyüttü.
Evet. Öyle oldu.
Aile olacağız. Birlikte yaşayacağız. Birlikte yaşlanacağız. Çok mutlu olacağız değil mi?
Bundan şüphen mi var?
Ne bileyim. Bir şeyi ne kadar çok istersen olmaz ya. Bir yerden bir aksilik çıkar, hevesin kursağında kalır. Öyle bir tedirginlik var içimde.
Nihal'le geleceği planlarken bu önümüzdeki dört yılın çok önemli olduğuna karar verdik. Ben Nihal'in eğitimine devam etmesini istiyorum.
Ya ya ne güzel olur.
Benim de master'ım var.
Düğünü erteliyor musunuz yoksa?
Ne münasebet.
Canım tabii ki hayır. Nasıl olsa düğünden sonra Amerika'ya gidiyoruz.
Bütün yazı orada geçireceğiz.
Evet, okullara bakalım dedik.
Hmm.
Nihal için güzel bir okul buluruz. Ben de master programımı ayarlarım.
Harika. Ne dersin baba?
Çok sevinirim. Üniversiteye devam etmeyeceğinden çekiniyordum açıkçası. Aferin, bayıldım bu fikre.
Oh, rahatladım.
Denizin insana verdiği bu özgürlük duygusuna bayılıyorum.
Bana sonsuzluğu çağrıştırıyor hep. Şimdi bu sakinliği bırak git bir sürü işle uğraş.
Kalalım istersen. Akşama gidelim. Bugün de bizim olsun. Hı?
Acıkmadın mı? Gidelim bir yerde güzel bir kahvaltı yapalım. Sonra işimize bakarız. Düğünden sonra nasıl olsa her gün bizim.
Hmm. Tamam. Hadi o zaman.
Biri mi var hayatında? Herkes bunu mu söylemeye çalışıyor bana?
Ee, yeter be! Bana güvenmiyorsan bitsin bu iş. Evlenme benimle, olsun bitsin, yeter. Hı? Başka?
Başka hiçbir şey yok. Teşekkür ederim.
Hayatımda olduğun için ben sana teşekkür ederim. Evet, yani yalıya falan gitmesin, direkt buraya gelsin diye tekrar telefon açtım kendisine.
Buraya gelmelerini söylemeyi unuttun değil mi? Daha neleri unuttun acaba?
Canım hiçbir şey atlamadım. Ee, ben şimdi son kontrolleri yapacağım. Sonra odamda tekrar duş alıp hazırlanmaya başlayacağım. Senden önce hazır olurum.
Tamam aşkım. Bihter neyi itiraf edecek Firdevs Hanım? Behlül'le ne ilgisi var?
Bihter!
Nihal gitme.
Nihal. Ah Nihal. Katilim ben. Kendim dahil. Herkesin katiliyim. Hayatım boyunca bu utanca mahkum oldum ben. Behlül, Behlül kaçar.
Kendimi şu ağaç kadar yaşlı hissediyorum.
Kendimi şu ağaç kadar şanslı hissediyorum.
Neden?
Canlıyım bir kere. Her geçen gün yeni bir nedenle yeşeriyorum. Bir küçük tebessümle filizleniyorum. Zehirli sarmaşıklarımdan arındım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.